Gamze ben, Toprak Yamacı'nın annesiyim. Kumsal Özel Eğitim Kurumları'yla olan yolumuz, serüvenimiz 2 yıl önce başladı. Buraya başladığımızda Toprak ana sınıfına gidiyordu. Şu anda 2. sınıf öğrencisi. Bizim hem dil raporumuz var ve özel öğrenme güçlüğü var. Buna rağmen Toprak 1. sınıfın 2. dönemine geçmeden okuma yazmayı çözdü. Matematikte de aynı şekilde öyle. Ana sınıfına gittiğinde yaşıtlarına göre bayağı bir geriydi. Düğmelikleme, çorap giyme, pantolon giyme, eşofman giyme, yazı yazma, kalem tutamıyordu, silgi kullanamıyordu. Fakat bunlar kumsala başladığımızdan bir yaklaşık 2-3 ay sonra yavaş yavaş bu sistemde Toprak'ta oturmaya başladı ve yaşıtlarına göre geriden geliyordu. Evet ama zamanla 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 tam oldu. Yani şu anda onlarla yaşıt gibi. Aynı şekilde matematikte de öyleydi. 10 soruda 10 net çıkartabiliyor veya 20 soruluk genel bir hayat bilgisi, Türkçe, matematik olan testlerin 10 tanesini net bir şekilde yapabiliyor. Öyle. İyi ki kesişti yollarımız.